İdeal Teknik'ten herkese merhaba. Bugün Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın grafiğini inceliyoruz. Haftaya güzel bir giriş yaptık. Yaklaşık yüzde dört buçukluk bir yukarı doğru hareket gözlemliyoruz. Bu yukarı doğru yaptığı yüzde dört buçukluk hareketin güzel bir önemi var. Peki ne? Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyeleri tüm grafikler için çok önemlidir ve yukarı doğru gidişlerin başlangıcını sembolize eder. Ve bugün Emlak Konut G Y O'da bu seviyenin üzerine çıkmayı başardı ve eğer ki burada kalıcılık sağlarsa yükseliş hareketleri adına çok önemli bir adım olacaktır. Peki hiç mi engel yok? Hemen engelden bahsedelim. Yaklaşık bir yıl iki bin yirmi üç Ocak ayından beri devam eden bir alçalan direnç, bir alçalan trend söz konusu. Peki bu alçalan trendin T L karşılığı nedir? dokuz virgül altmış sekiz. Eğer ki Emlak Konut dokuz altmış sekiz seviyesi üzerinde kalıcı olmaya başlarsa artık yükseliş hareketlerinin hızlanabileceği sinyalini almış oluruz. Takip et, bildirimleri aç.